Allah'ım bak, bindik gideceğiz tam. Gelecek herhalde peşimizden ya. Bak bekliyordu, üzüldüm de şimdi. Dostum. İstiyorsan götürebilirik. Gerçekten diyorum bak. Bak gel. Ya yer var. Bomboş zaten, gel. Allah. Atla. Gel. Ama sen benim kafamı karıştırıyorsun dostum. Yok ya. <laughs> Kuzum şey var mı? Su mu? Bir şey ver ya, içsin hayvan. Ver su ver. Bak. Ne var?
Kocam şu kapıyı kapat, korkuyor.
<laughs> Gel.
Şu kapıyı kapat.
Gel. La yemek işte. Korkuyorsun, anlıyorum da seni ben. Nasıl yapacağız bilmiyorum ki ya. Şuraya koysam. Ama ısırırsın gibi geliyor beni bak. Öyle bir şey yapma. <laughs> Gel gel gel, tamam gitme. Tamam tamam. Ya buraya koyacağım. Vallahi buraya koyayım, gel. Bak çerez var bir şey. Oo. Oo. Bak. Yi yi dostum.
Kapıyı kapat, şu kapıyı kapat, korkuyorum.
Yiyecek ya, acıkmış.
Kapıyı kapatır mısın kocam?
Dur ya, bir şey yapmayacak. Aç aç. Aha beğenmedi. Ana kocuyu beğenmedi hayvan. <laughs> Su ver, su içsin hayvan. Dostum bak. Burada su var. Bunu böyle içemeyeceğini biliyorum. Lakin sen bir şey yaparsın buna herhalde ya. Bir çözüm üretirsin yani, ben kap yok. Hani olsa biliyorum. Dükkan senin. Evet yine ben. Bak. Korkma ama bak. Anlaşacağız biz senden, gel. Şu bak bunu da buraya bırakıyorum. Heh. Şş, gel gel gitme. Yi.
Şunu.
Patisine bir şey mi oldu bunun?
Evet.
Aldı kaçtı. O yiyecek onları ya.
Çok acıkmış bu hayvan.
O yiyecek onları hadi. Bu Bursa'ya gelmeyecek, biz gidelim hadi. <laughs> Bak yakaladım. Korkuyor insanlardan.
Evet gel gidelim biz ya.
<laughs> Dur bir selam vereyim. Şşş. Oh. Oh. <laughs> Lan oh diye anlaşıyoruz ya. Şşş. Tilki. Tilki miydi bu, neydi? Tilki. Şşş. Biz gidiyoruz. Allah'a emanet. Hadi. Hadi bakalım. <laughs>